Nasıl hissediyorsunuz Şebnem Hanım?
Yani nasıl desem, sanki sesimin desibelini tavana çakmışım. Tam birine telefonda fırça çekiyorum ve telefonu suratıma kapatmış. Ha bir de ne hikmetse henüz komşu bir ülkeden sığınma talep etmemiş. Ya da şey gibi, böyle kuaföre gitmişim, güzel yeni bir saç modeli yaptırmışım. Eve geliyorum, kimse saçımı fark etmiyor. Onun gibi.
Anlıyorum.
Sanmıyorum.
Nasıl?
İşte tam da bundan bahsediyordum. Bakın çok ağrım var, çok yorgunum ve lütfen gerekmedikçe uyandırmayın.
Yalnız aldığınız ilaçlarda çok fazla uyarıcı var. Uyku tutmayabilir.
İmkansızı uyurum, uyanmak biraz zaman alır. İyi geceler. Sevgilerden bir demet, sevgiler güruhu, bye. Oh. Ah.
Bizim için mi yatmayacaksınız, değil mi? Yani.
Yani. Sonuçta vurdu, gol oldu.
Of abi ya, of. Bak gördüğün gibi kızlar her şeyi hatırlıyor. Ama Şebnem o ters kız. Hiçbirimizi hatırlamıyor. Of.
Alo, enişteciğim. İyiyim, iyiyim, sağ ol. Şebnem mi? Uyuyor şimdi. Buraya mı? İstanbul'a. Yok canım, gelmene gerek yok. Şu anda gayet iyi. Bir şey olsa söylerim ben sana. Sadece bizi biraz korkuttu, o kadar. Eskisi gibi, <laughs> eskisi gibi. Tek avazda 17 aforizma. Tamam, tamam enişteciğim. Uyansın, ben seninle konuştururum. Hadi öpüyorum. Ablama da selamlar. Efendim Müfit?
Alo Seniha. Uyandırmadım değil mi?
Yok canım, ne uyandırması.
Merak ettim, nedir durum merkezde?
Sana şu kadarını söyleyeyim. Hala uyuyor ve biz uyandırmaya korkuyoruz.
Oo süpermiş. Garp cephesinde her şey eskiye döndü yani.
Aynen öyle.
Ya abi çiçek mi çek hiç girmesek bu toplara. Bütün gün elimde mi taşıyacağım ben bunu ya?
Yok. Kasap vitrinindeki gibi saplayacağız bunu sana, öyle verirsin. Allah'ım kafalara bak ya. Sahibinden tertemiz, pırıl pırıl, hiç kullanılmamış. Arda, ne diyorsam onu yap.
Gerisine karışma.
Tamam.
Şimdi direkt fırtına gibi bir serimle giriyorsun konuya. Tamam mı? Kafam çok karışıktı. Kaçmakta hata ettim. Affet beni ne olur falan. Tamam?
Tamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim. O bana ters yaparsa ben de ona ters yaparım. Haberin olsun.
Allah'ım. Yine bir iddialı, bir büyük büyük konuşmalar. O caps lock yine bir açık kalmış. Arda, kızın durumu iyi değil diyorum sana. Anladın? O yüzden kız ne derse desin hepsini alttan alacaksın. Tamam? Ben zaten senin söyleyeceğin şeylere mesaj atacağım sana. Hadi bin.
Şebnem Hanım, Şebnem Hanım. Uyanın, ilaç vaktiniz.
Uyku bütün iyiliklerin anasıdır.
Şebnem Hanım.
Karanlığa küfredeceğine git uyu.
Ne olur uyanın Şebnem Hanım.
Hoca bu durumu yapıştırmış cevabı. Ya uyursa?
Ah Şebnem Gürsoy, ah!
Onca uyarıcıya rağmen ben asla uyuyamaz derken asla uyanmaması çok ilginç.
Esas uyanırsa ilginç olacaktı, <laughs> İnanın bana.
Aa, Arda Dinçer çiçek alıyor. Yani burada bir özne yüklem uyuşmazlığı var.
Hata ettim Şebnem. Yani gittiysem kırıldığım için gittim. Yoksa sen huysuz ve tatlı kadınların en özelisin. Gülüşün her şeyi aydınlatmaya yetiyor. Sensiz yapamıyorum. Başta inkar ettim. Ama şimdi anladım. Seni çok seviyorum Şebnem Gürsoy.
Ne oldu?
Yok, yok, yok bir şey yok. Yok bir şey.
Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz.
Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Şarkının sözlerini hatırladın mı?
Ya.
Dün gece onu sabaha kadar dinledim. Defalarca, tekrar tekrar.
Aa.
Bana hep seni hatırlatıyor Şebnem. Dev indirim. Bir gömlek alana ikincisi de bizden.
Mal. Yemin ediyorum mal bu herif. Mal.
Nasıl ya?
Ne gömleği ya?
Saçmalıyorum Şebnem. Yani ne dediğimi mi biliyorum ben. Heyecandan burada karşımdasın, ellerimi tutuyorsun. Ondan.
Pardon abi, yanlış mesajı okumuşum.
Arda?
Kahvaltıya gidelim mi? Bildiğim çok güzel bir yer var.
Olur. O zaman ben içeriden çantamı alayım, geleyim gidelim.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Ardacığım, düğün tarihiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani bence fazla acele etmeye gerek yok. Yani bir ara. Yani hayatım sen ne zaman, nerede diyorsan benim için tamamdır.
Aşkım ya, sen bu ayakla odun deposundan, konuşan komodinden ne ara beyaz atlı prense döndün ha? Yani şu senin beyaz atlı prens durumun yalancı Truva atına dönmesin? Prenslerin son durağı.
Baş başa kalacağımız bir yere gidelim mi?
Anlamadım.
Başlarım senin baş başa kalacağın yere.
Hayatım. Ardacığım sen iyi misin? Ben bir makyajımı tazeleyip geleyim.
Tamam.
Ne yapıyorsun abi sen? Hı?
Ne yapıyorum abi?
Fazla samimiyete gerek yok demedim mi ben sana?
Pardon da sen hangi sıfatla bana bu soruyu soruyorsun?
Pardon da sen hangi sıfatla bu kadar rahat davranabiliyorsun?
Şimdilik erkek arkadaşı ve müstakbel kocası.
Oyun bu Arda. Oyun oynuyoruz biz. Hı? Yani kişisel çıkarlarımız için değil bu. Şebnem'in iyiliği için yapıyoruz bu oyunu. Hı? Yani iyilik dediğin zaten karşılıksız yapılan bir şey ya. Öküzcüm.
Ya senin de hiç ayarın yok ha. Sen bana bu kızı mutlu et demedin mi? Dedin. E kız mutlu mu? Mutlu.
Raf ömrüm biraz önce doldu Arda. Dikkat et, geri dönüşüm kutusuna atılma riskin var.
Şş, sakin ol. Şebnem duyacak. Bak geliyor.
Evet hocam. Bünye asla yorulmayacak. Kesinlikle alkol kullanılmayacak. İstirahat saatlerine riayet edilecek.
Anlıyorum hocam. Kendisine iletirim. İyi akşamlar. Talimatları duydunuz Şebnem Hanım.
Duyduk.
Sizden rica ediyorum lütfen ilaçlarınızı aksatmayın.
Ben de sizden rica ediyorum ki her şeyi Sena Sultan'a yetiştirmeyiniz efendim. Yani bir kere bir şey unuttuk, hemen bir ulusa sesleniş. Herkesin duymasına ne gerek var canım? Yani en çok satanlar listesinde birinci olmanızın ne size ne bana faydası var değil mi? Aa, bu sizin logonuz değil mi? Ha? Ama ben sizi hiç parmağınızı dudağınıza götürürken görmedim. Yani size resmen bir de sus yapacak hemşire tutmamız lazım canım.
Anlamadım.
Şaşırmadım. Lütfen.
Bana bak. Kıza içki içirmeyeceksin. Çok geç kalmak yok. Kızın istirahat etmesi lazım. Ha bir de en önemlisi. Lüzumsuz yakınlık yok.
Sana ne?
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Sa, na, ne? Kız benimle mutlu.
Ulan dua et bana lazımsın. Yoksa dipten kum çıkarıyordun.
Fazla mesaj atıp ortamı bozma. 10 numara organizasyon yaptın. Gerisini bana bırak.
Seni göreyim diye geldim ama sana yetişmek ne mümkün. Şebnem Gürsoy.
Ya ben zafer sarhoşuyum Müfit abi. Arda ile ilişkin fetret dönemine girmiş bile olabilir. Neredeyse ceddim gibi Viyana kapılarına dayanacağım. Malum balayı Viyana'da güzel.
Tamam, bütün bunlar çok güzel de bak ağır ilaçlar kullanıyorsun. Alkol kesinlikle yasak.
Geceyi abartmıyorsun, dinlenmeni aksatmıyorsun.
Ağrı, baş dönmesi falan olursa önemsiz demiyorsun, derhal bizi arıyorsun.
Evet, telefonunu kapatmıyorsun.
Ve meşgulsen meşgulüm diye mesaj atacaksın.
Evet, meşguliyetin bittikten sonra da hemen bizi arıyorsun.
Ay! <laughs> Ah. Anlaşıldı Seniha Müfit çifti. Ben uyursam herkes ölür. Sizinle kesinlikle bir şekilde haberleşeceğim. İletişememek yasak. Öyle değil mi? Yani gerekirse dumanla haberleşeceğim ki ben dumanla haberleşirken bile değerleri dağları ayırırım. Neden? Çünkü benim adım Şebnem Gürsoy. Öyle değil mi? O yüzden relax, öpüyorum. Bye bye.
Merhaba Hülya, nasılsın?
Ben hep iyiyim Selim ama seni görsem daha iyi olacağım.
İyilikten kaçacak halim yok Hülya. Birazdan Moon Cafe'de olacağım. Sen de gel istersen.
Anlaştık. O zaman kafenin konumunu atarsın bir ara.
Tamam, görüşürüz.
Ne yapıyorsun abi ya? Resmen yangına benzinle gidiyorsun. 2 dakika gittim hemen neler yaptın?
Abi inşallah dediğin gibi olur da. Şebnem Hülya'ya acayip gıcık kapıyor. Belki görürse kıskanır falan, beyinde bir kısa devre olur, aramıza döner.
Ters tepmesin de.
Vallahi bir şey olsun da isterse ters de tepebilir yani. Zaten biz Şebnem'le hiç düz olmadık ki. Eskiye dönmüş oluruz. Böylesi çok zor abi.
Yani doğru söylüyorsun usta, ne diyeyim. Haklısın.
Gelmiş. Yani Şebnem de buradaymış. Gelmiş.
Biliyorum Almila. Attıkları her adımı biliyorum. Neyse diplerine oturmayalım, şöyle geçelim.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Moon Cafe'deyiz, gel istersen.
Hoş geldiniz.
İçki içirmek yok. Asla yok.
Bilmesen de senin için yaptıklarımı, izlesen de uzaktan başkalarını,
Soda içiyor.
görmesen de yanında bakışlarımı,
Ne yapıyorsun Selim?
Anlamadım.
O masadaki adama mesajla dublaj mı yapıyorsun?
kalmasan da yanımda, yanımda
Tuhaf bir Cyrano de Bergerac oyunu gibi mi durum?
Hülya durum bildiğin gibi değil.
kalmasan da, unutma beni, unutma.
Herif kazmanın önde gideni. Kızın durumunu da biliyorsun.
Bu oyunu böyle ne kadar devam ettirebilirsin ki?
Hiç bilmesen bile
Sonunda elbette ki error vermeyecek mi?
Bunu hiç düşünmedim.
hatırla beni, hatırla.
Yani şimdilik düşünmek de pek işime gelmiyor galiba.
Gerçek duygun ne?
Biliyorum yorgunsun, tüm yalanlara doymuşsun, gözlerinde
O bedendeki ruh olma isteği mi yoksa koruma içgüdülü bir vicdan azabı mı?
Daha çok kendime ve o kıza sorumluluk duygusu galiba.
solgunsun. Unutma beni,
Sen zeki bir adamsın. Gerçek tanımı bulacaksındır. Ama vicdan azabıysa dikkat et. Onunla yaşamak zordur.
Sen ya ne demekti zamanında böyle birisi olabileceğini bilseydin?
Bazı cümleler yarıda kesilir ve ancak zamanı gelince tamamlanır Müfit. Bence yormayalım birbirimizi.
Pekala.
Kalamam. Sanki her şey daha dün.
Merhaba, Önder ben.
Selim.
Ne haber?
Sana karşı
Ne haber kardeşim? İyi, senden ne haber Önder? Çok iyi misin? Ben şunu şuraya alayım.
Belki baştan yaşarım her şeyi.
Ne haber Sena?
Yine de tek
Gerilmeyelim abi, sakin olalım.
Tamam da kardeşim nereden çıktı bu herif şimdi? Ha? Ne bu her yerde?
Ya bekle gör abi, öyle hemen celallenme.
Yanmaz yüreğim hani bir daha olmaz ya. Bir daha yanmaz yüreğim hani bir daha olmaz ya. Bilirim. Bir daha.